En son bu eve girmem yasaklanmıştı. Şansını zorlama istersen bırak. Zaten sinirlerimi zapt etmekte bir hayli zorlanıyorum. Tamam. Hava yumuşatacak bir şaka gibi görünmüştü. Biliyor musun? Yasak hala geçerli. Sen bu eve giremezsin. Yan taraftan dolaşıp verandaya gel. Şaka mı bu? Beni buraya sen çağırdın. Gidip bir kafede de buluşabilirim. Herkesin içinde konuşabilecektin yani. Duyulmasından korkmadan. Niye korkayım? İkimizin de vaktini harcamam. Bir şeyler döndüğünün farkındayım. Ne saklıyorsanız sonuna geldiniz. O yüzden mali şube bulmadan önce sen anlat. Ne bulacaklar o dosyalarda? Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadığı için mi? Yoksa yok ettiğiniz için mi? Olmayan bir şeyi yok edemeyiz. Değil mi? Burak Ferruh'un faturalarında tutarsızlıklar vardı. Otel işinin alınışıyla ilgili şaibe iddiaları. Canavar müşteri hikayeleri. Mafya. O kadınla çekilen fotoğraflarla sana şantaj yapan birileri varmış. Doğru mu? Sapla samanı karıştırıyorsun Demir. Yıldırım senin yüzünden. Hepimizle uğraşmak istediği için soruşturma geçiriyoruz. Evet öyle. Ama sağlam dayanakları olmadan bunu yapamazlardı. Ve sen bana bunların neler olduğunu söyleyeceksin. Bak Burak. Parçaları birleştirmem çok zamanımı almaz. Spor salonunda bana dürüst olabilmiştin. Şu an tam sırası. Burak. Hadi. İçecek bir şeyler var mı? Bu konuşma uzun sürecek çünkü. Yıldırım Bey dün gece beni aradı. Buluştuk. Öyle mi? Ne söylemek istemiş sana? Seni mahvetmek için benden yardım istedi. Neden beni mahvetmek istiyormuş peki? Yoksa kızını taciz ettiğim yalanlarına kendisi de mi inanmaya başlamış? Önceki gün Elari'yi Amerika'da bir kliniğe yatırmışlar. Psikiyatrik tedavi görmeye başlamış. Yıldırım da beni suçluyor. Sadece seni değil, Selin'i de. Burada birlikte yaşadığınızı öğrenmiş. Bu konunun Selin'le hiç bilgisi yok. Eylül'le de yok. Ama yardım etmezsem Eylül'e de zarar verecekmiş. İyi de Eylül'ü neden... Anladım. Seninle Eylül'ün arasındaki yakınlaşmadan da haberdar. İyi de Yıldırım karalama kampanyasına Alana'nın hastaneye yatış tarihinden önce başlamış. Ne yaptınız da delirdi bu adam Burak? tazminattan vazgeçmesi için metresiyle olan fotoğraflarını kullandık. Adama şantaj mı yaptın? Akıllanmayacak mısın sen Burak? Ha? Hakkında suç duyurusunda bulunacağımı söylemiştim sana. Eylül'ün fikriydi. Eylül böyle bir şey yapmaz. Kız artık ne kadar darladıysan bir an önce tazminat işini çözüp gitmek istedi. İşe yaramayacağını bilmeliydin. Onu uyarmalıydın. Yıldırım gibi bir adamı tehdit edemez. Onun gibi adamlar her zaman daha büyük bir hamleyle karşılık verir. Aynen dediğin gibi oldu. Esen'le olan fotoğraflarımız elinde. Bizi tehdit ediyor. Üstelik Esen'i e hapse attığında biz olduğumuzu öğrenmiş. Otel işiyle ilgili söylenenler doğruydu değil mi? İhaleye girenleri mafya ile tehdit edip geri çekilmelerini sağladı. Batmakta olan Artem'in bu şekilde aldı bu işi. Riskli zamanlar, riskli çözümler. ben de böyle olmasını istemezdim. Ama ne gerekiyorsa onu yaptım. Sonra bir olay diğerini izledi ve... Sen Selin'i ile aynı masaya mı oturttun? Selin'i, beni, Eylül'ü, Artemim'deki bütün çalışanları nasıl böyle bir fislin içine bulaştırırsın? Eylül'le sana defalarca sordum ne yaptınız diye. Bin tane yalan söylediniz. Yıldırım'ı kışkırtıp üzerime saldınız. Şu an mali denetimdeyiz herkesi organize suçlardan içeri attırmak mı senin niyetin? Ne yapacaksın? İhbar mı edeceksin beni? Yönetim kurumuna mı şikayet edeceksin? Bırak sus yoksa elinde kalacaksın. Ese ne ver? Daha temiz olur. Sen nasıl bir pisliksin? Sevgilim, merak ettim seni. Ne oldu, ne yaptınız? Gittik işte, sorular sordular. Sonra çıktık. Evdeyiz şimdi, Burak'tayım. Konuşmamız gereken şeyler vardı. Anladım. Sen iyi misin peki? İyi olmaya çalışıyorum ama pek mümkün görünmüyor. Geliyorum. Yok gelme. Gelme şimdi gelme. Diğerlerinin yanında kal. Demir. Ben çok korkuyorum. Korkma. Her şeyi çözeceğim. Her şeyi düzelteceğim merak etme. Seni ne zaman görebilirim peki? Arayacağım ben merak etme. Görüşürüz. Diğerlerinin yanına git. Hepi baydalar. Sen ne yapacaksın? Noelfin derdi benimle. İşe yaramaz Demir. Adam sana karşı çok öfkeli. Dinlemeyecek bile. Burak sus ve dediğimi yap. Bir kere olsun söylediğimi yap. Benden haber bekleyin. Ve ben gelene kadar hiçbir şey yapmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.